Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün telif nasıl atılır? Biri sizin videonuzu kullandıysa nasıl telif atarsınız? Bunun üzerinde bir video yapacağım. İlk olarak videonun hangi video olduğunu göstereyim size. Ben bir video hazırlamıştım. Kendi videomuza bir gidelim. Arkadaşlar benim yayınladığım video bu. Bu videomu birisi hiçbir şekilde değişiklik yapmadan kendi kanalına yüklemiş. Ve onun videosuna geçelim. Telif atmadan önce kendisine uyarıda bulundum. Kendisine mesaj yoluyla, mail yoluyla bir geri dönüş sağladık. Videomu kullanmışsın, kaldırmanı ya da gizlemeni istiyorum gibisiyle. Hatta bunu yaklaşık bir ay önce yaptım. 5 gün önce de videoyu benden izin almadan yüklediğini görüyorum. Silmezsen telif atmak zorunda kalacağım diye de bir yorum yaptım. Hani yaklaşık da 5 gün oldu. Silmedi. Ben de mecburen telif atmak zorunda kalıyorum arkadaşa. Şimdi şöyle bir şey var. Benim kanalım para kazanmaya açılmıştı. Yaklaşık 10 gün önce de kapandı. Kanalım para kazanmaya açıldığı zaman burada telifleri ya da benim videolarımı kim kullanıyor onları gösteren bir yer gelmişti. Ben bu videoyu oradan gördüm arkadaşlar, bu kişinin kullandığını. Hani bir işlem yapmadım, kullanabilir dedim. Bir sıkıntı, bana sıkıntı yaratmayacaksa videolarımı paylaşabilir vesaire, hiçbir sıkıntısı yok. Ama benim kanalım tekrar kullanılan içerikten kapandı. Hani bundan kapanmış olabilir veya başka bir içerikten kapanmış olabilir, onu bilmiyorum. Ben eşeği sağlam kazığa bağlayacağım arkadaşlar ve ben bu arkadaşa zaten uyarılarda bulundum. Bu kanala da bir telif atacağım arkadaşlar. Arkadaşlar burada sorunlarım burada yer almıyordan telif hakkı sorunlarına geliyoruz. Sorunun burada belirtilmiyor. Telif hakkı sorunları. Telif hakkı şikayeti gönderin. Robot olmadığını belirten bir sekme var. Telif hakkı ihtarı. Bir kişi eserimi kopyaladı. Beni etkiliyor. Hak ihlalinde bulunduğu iddia edilen kaldıracak videonun URL'si. Arkadaşlar kaldırılacak videonun URL'si bu. Hak ihlalinde bulunduğu iddia edilen çalışmayı açıklayın. YouTube videom başka bir kullanıcı tarafından yeniden yüklendi. Orijinal YouTube videosunun URL'sini istiyor. Tüm videoda gözüküyor. Buraları işaretlememe gerek yok. Özel küçük resmimi eklememiş. Bize kendinizden söz edin. Telif hakkı sahibinin adı, YouTube kullanıcı adı veya tam yasal adı. Mustafa Sarı. Bu şikayeti yapan makam. Kendim. Yasal adınız. Mustafa Sarı. Adres. Telefon numarası, ülke, eyalet, il, Isparta, merkez.
Şehir Isparta. İkinci e-posta yok. Büyük ihtimalle bunların hepsini işaretlemem gerekiyor. Bu bildirim doğru. Bu işlemi kullanarak telif hakkı ihlali ile ilgili yanlış ve kötü niyetli iddialarda bulunmamın olumsuz yasal sonuçlar edebileceğini kabul ediyorum. Evet. Bu aracın kötüye kullanımı YouTube hesabımın feshedilmesine yol açacağını anlıyorum. Tamam. İmzamızı da yapalım buraya. Tekrardan ben robot değilim. Arkadaşlar buraya kadar her şey tamam ve şikayeti gönderiyorum. Gönderimiz için teşekkür ederiz. Yayından kaldırma isteğinizle ilgili işlem yapmak için daha fazla bilgi gerekirse hesabınızla ilişkilendirilmiş adrese ve şu an zaten bildirimde geldi. Sağlamış olabileceğiniz e-posta adresine e-posta göndereceğimizi lütfen unutmayın. Bizden böyle bir e-posta alırsanız gerekli bilgileri sağlayarak e-posta yanıtlamanız önem taşır. Telif hakkı nedeniyle yayından kaldırma sürecinin kötüye kullanıldığından şüphelendiğimizi belirten bir e-postayı bir hafta içinde yanıtlamamız YouTube hesabınızın feshedilmesiyle sonuçlanabileceğini, bu durum oldukça önemlidir vesaire vesaire. Tamam. Arkadaşlar telif attım bu videoya. Yakında yayından kaldırılacaktır bu video. Geçmiş olsun. Yapacak bir şey yok. Bu arada belki bilenleriniz olur. Arkadaşlar kanalımda böyle bir sorun yaşıyorum. Tekrar kullanılan içeriğe düşüyor kanalım ve ben bunu yaklaşık 8 aydır falan yaşıyorum ve her ayda şu sınırı geçiyorum ve tekrar başvuruyorum. Şüphelendiğim videolar oluyor ve bunları siliyorum kendi videomda olsa. Ki kanalda zaten çoğunlukla benim videom var. Birkaç tane hani farklı yerlerden aldığım videolar var. Hani onları da zaten kendim çekip yüklüyorum kanala. Ama benim videom değil. Kişi ben değilim ama tek bende olduğuna da eminim. Hani bu videolar varken para kazanma açılmıştı zaten kanalımda. Bu videolarda devam ediyor. Neden bu uyarıyı alıyorum? Belki bilen bir arkadaş vardır. Kanalımı inceleyip bunun bana çözümünü sunabilirse çok mutlu olacağım. Çünkü ben bu sorunu gerçekten çözemedim arkadaşlar. Ve ben 8 aydır uğraşıyorum ve belki daha fazla. Daha az değil ama daha fazla. 1 milyon izlenmeli videolar da sildim kanaldan. Yani toplamda 1 milyon izlenmeli video sildim kanaldan. Nereden baksanız 200-300 tane video sildim kanaldan ve hani şu an kanalımda 70-80 tane video kaldı ve emin olduğum videolar duruyor. YouTube'a çok kez mail döndüm ve robot geri dönüşler olur ya, hazır metinler olur. İnceleyeceğiz, bakacağız. O şekilde mesajlar geldi sürekli. Hiçbir şekilde bana faydası olan mesajlar gelmedi. Telif ihtarları da yok kanalımda. Hepsi zaten gördüğünüz gibi benim videom. Bu şekilde yardımcı olursanız teşekkür ederim. Telifle ilgili olarak bir soru takılırsa aklınıza yorumlara yazabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Eğlenceli içerikler gelecektir yakın zamanda. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın. Bay bay.